Arkadaşlar bugün sizlerle Kaiser'in Squidward beni köle yaptı videosunu izliyoruz. Birazcık saçma. Squidward onu köle yapıyor ama hadi izleyelim. Videomuz burada. Squidward beni köle yaptı diye bir başlık var. Şimdi sıfırıncı saniyedeyiz. Burada diğer videolarımız var. Bakın. Sonra yorumlar kısmımız var. Zaten bunu biliyorsunuz. Başlayalım.
Bugüne kadar Sünger Bob'la alakalı bir sürü oyun oynadık. Bu da onlardan birisi olacak.
Ben hiç görmedim.
Konsepti biliyorsunuz. Çizgi filmin oyunu. Yani nasıl bir şey olacağını tahmin ediyorsunuz. Kesin Sünger Bob bizim içimizden geçecek.
Yani geçebilir.
Ya da Patrick bizim içimizden
<laughs> Ya da ya da mister Krab ya da Plankton ya da Squidward, ki zaten Squidward içimizden geçecek. Bizi köle yapacak.
geçecek. Ya da ikisi birden olacak. O zaman hazırsan ben içiyorum.
İkisi birden mantıklı.
Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Oyunda dört farklı son varmış. Bizim en güzel sonu bulmamızı istiyor. Bu nasıl bir müzik? Bu arka plandaki müzik Türk müziği gibi. Bu bizim karımız herhalde.
Değil.
Burada elektrik faturaları var. Evet, gününde ödemen lazım elektrik faturalarını ve para ihtiyacım var bunun için.
Sünger Bob'un hiç karısı yok.
Hala iş arıyormuşuz üç gündür falan.
Yoksa var mı?
Ama bugün şanslı günde olduğumuza inanıyoruz. Her gün burada Solitaire oyununu oynuyormuşuz. Bunu biliyorsunuz. Windows'larda ücretsiz olan kart oyunlarından bir tanesi. Ben eski bilgisayarımda başka bir oyun daha istiyorum. Fakat yüksek bilgisayarlar çok pahalı. Ve benim hiç param yok bunun için. Lanet olsun diye küfür ediyor karakterimiz. Bir saat sonra. Arkadaki müzik beni benden alıyor. Aa, telefon çalıyor. Telefona bakalım hemen. Kim arıyor? Merhabalar. Small Dick konuşuyor. Ne Small Dick mi? Dick mi? Ne diyor oğlum? Merhabalar. Sizin için ne yapabilirim? Günaydınlar mister Small Dick. Benim adım Squidward. Sensasız. İngilizcem fenadır. Ben sizden günlük ev e, temizleme hizmeti istiyorum. Aa, mister Squidward, tabii ki ben bunu sizin için yapabilirim. Ne zaman bana ihtiyacınız var? İstersen bu sabah çalışabilirsin. Benim bir resim sınıfım var. Ve bugün benim ilk öğreteceğim gün. Yani sen benim çalışma odamı temizleyebilir misin? Aa, resim odasını mı? Tamam, temizleriz, sıkıntı yok ya. Tamam, temizlerim fakat e, biraz farklı olacak senin o çalışma odanı temizlemek. Sıkıntı yok, hallederiz. Tamam, problem yok dedi. Biraz öğrencim var. İyi bir ödeme yapacakmış bize. Hmm, bunu duymak güzel resim hocası.
Ha bir dakika. O aslında su... Ay Sünger Bob'un karısı değilmiş. Ne Supring'si? Sünger Bob değilmişiz biz. Balıkmışız bir tane.
Evet, ben profesyonel bir resim sanatçısıyım. Senin bu resim adresin nerede? Benim adresim Bolomo... Aa, tamam anladım. Sokak çok önemli değil, buluruz onları. Tamam hadi geliyorum dedik. Hadi çok geç kalma lütfen dedi. Ve benim sınıfım lütfen öğrencilerimden önce gel diyor. Tamam efendim, tamam hadi çıkalım. Kapı neresi, burası mı? Ya önce bir giyineceğiz herhalde. Ha, dur bakayım. Şöyle istediğimi giyemiyorum. Yok, mecbur turuncuyu giydirdi bana. Burası Bay Squidward'ın sınıfına benziyor.
Turuncu da iyi.
Hmm, Tensesless Galeri, yani resim sanat galerisi gibi bir şey burası. Çok narsist bir isim. Merhabalar mister Squidward. Baya büyük sınıfmış. Güzel. Senin burayı temizlemeye geldim. Oo, Small Ders başlamadan gelmen çok güzel bir şey. Ben senin burayı temizlemeni istiyorum. Hadi başla dedi. Ve jeneratör odasına gidip brom getir. Hmm, tamam. Jeneratör odası herhalde burası. Jeneratör odası bunlardan bir tanesi. Her yer bok olmuş. Ne yaptın abi? Nasıl bir sıçış bu ya? Her yere sıçmış.
Herhalde oraya sansür koyacağım.
Şunu almamızı istiyor. Fırçayla bu bokları biz bir kazıyacağız böyle tek tek. Tuvalet fenaydı.
Yine sansür.
Burayı silmemiz lazım. Zaten toplam altı yere sıçılmış. Oha bak burada da var. Yoksa bunlar boya mı? Dur dur dur. Günahınızı almayayım hocam. Boya da olabilir ama yani sanki bir sıçmık ve toz gibi duruyor. Evet, yerleri sildim efendim.
Yine sansür bak.
Harika. Şimdi lütfen bu duvardaki şeyleri de siler misin? Onları da duvar spreyiyle falan kullanarak sil dedi. Tamam. Bunu bırakıyoruz. Bunlarla sileceğiz. Böyle sıkacağız, öyle sileceğiz.
Sünger Bob'a hakaret.
Duvarda bir sürü var. Tamam, bunu sildik.
Squidward. Nasıl yaptın bunu? Sünger Bob'a hakaret bu.
İyi siliyoruz ha. Temizlikçi simülatör oynuyorum yani şu anda. Squidward'ın temizlikçisi olduk. Duvardakileri şöyle silelim. Her yeri de kirletmişsiniz. Neler yapıyorsanız siz burada. Tam ben görevimi bitirmeden bir şeyler oldu.
Şu anda Sünger Bob'a bir hakaret ediyorum.
Sünger Bob gelmiş. Burada ne yapıyor?
Sünger Bob, daha demin Kaiser sana bir hakaret yaptı ve Squidward hakaret yapmasını istedi. Squidward'ı dövmelisin. Ay bir dakika, yanlış sprey koydum.
Temizlikçi simülatör oynuyorum yani şu anda. Squidward'ın temizlikçisi olduk. Duvardakileri şöyle silelim. Her yeri de kirletmişsiniz. Neler yapıyorsanız siz burada. Tam ben görevimi bitirmeden bir şeyler oldu. Sünger Bob gelmiş. Burada ne yapıyorsun? Merhaba Squidward. Ben biraz resim dersi almak istiyorum. Sen resim dersi mi almak istiyorsun? Diğerleri nerede? Burada biraz insan olması lazım. Bilmiyorum, ben sadece yalnız geldim. Tamam, sadece sen geldin. Hmm. Ben sana öğreteceğim bir şeyler dedi. Sen bana öğretecek misin? Bu sınıfta. Wow, bu harika. Cennette gibi hissediyorum kendimi. Sen harika bir artistsin. Senin öğrencin olduğum için çok şanslıyım. Kesinlikle. Ben en iyi, en harika, en yüksek level resim sanatçısıyım Sünger Bob. Çok narsist gerçekten de bu arada. Bu Squidward'ın bir götü kalkmış. Lütfen başka bir yere ayrılma. Tamam. Sünger Bob'la da bir tanışırız.
Bu arada yine sansür koyacağım.
Ne yapıyor, ne ediyor? Evet, ders başlıyor. Bir kişi olarak derse başlıyoruz. O orada sandalyenin üstünde de varmış. Onu almamız lazım. Beni tekrar et Sünger Bob. Bir yeteneğim yok. Yani şu an aslında söylediği şeyleri tekrardan söyletiyor. Bay Tenses'ın tüm yeteneği var. Bay Tenses'ın tüm yeteneği var. Eğer çok şanslıysam mister Tenses's benimle olduğu
Durun arkadaşlar.